İşte bu süreçte e, şu an söylediler bana zaten bir kriz geçirdiğini. Ben de heyecan yapmaması gerektiğini, ben şu anda onları en yakın acille götürdüğümü söyledim.
Fotoğraf alayım araç içinde.
İki kişi aldığımda e, binerken zaten bir tanesi, o hasta olan abimiz rahatsız olduğu belliydi. Bana Eğitim Araştırma Hastanesi'ni sordular. Nasıl gideceklerini anlattım onlara. E, bir araç daha değiştirmeleri gerektiğini, o sırada tarif edeceğimi söyledim. Yaklaşık bir iki kilometre daha gittikten sonra yanındaki arkadaşı e, kalp krizi geçirdiğini söyledi. Baktığımda aynadan e, abimiz kötü bir durumdaydı. Tamamen bilincini kaybetmeye yakındı. Ben de o sırada diğer yolcularımız da sağ olsun hiçbir tepki vermeden direkt yönümü değiştirip en yakın hastaneye doğru ulaştırmaya çalıştım. Ee, hastaneye giderken tabii araçta biraz abimiz daha kötü bir duruma geldi. Tuttular, ettiler, bana bir şeyler söylediler. Sakin olması gerektiğini söyledim. Hastanede indim aşağıya, hemşireleri çağırdım. Onlar da sağ olsunlar hemen hızlıca müdahale ettiler. Abimizi indirdik ve gönderdik. Daha sonra akşam bir, bir iki saat sonra tekrardan gittim. Ne durumda olduğunu, iyi olduğunu öğrendik. Önceden zaten bir stent operasyonu geçirmiş kalp hastası bir abimiz. Bizim zaten e, minibüsler olarak Et Sakarya'da önceliğimiz binen yolcunun sağlığı. Sağlık her şeyden önce gelir yani. E, biz de elimizden geleni yaptık. Bugün o abimize, yarın başkasına veya bize yani. E, dediğim gibi bilinçli bir toplum olabilmek, e, heyecan yapmadan, stres yapmadan bu süreci ilerletebilmek iyi oldu. Tekrardan geçmiş olsun diliyorum.